Merhaba. Yapısal eşitlik modeli çalışacaksınız. Deneyiminiz az, modeli nasıl kuracağınız konusunda kafanız oldukça karışık. O halde ne yapmanız lazım? Alan yazına bir bakmak lazım. Ben iki yol önereceğim. Bunlardan ilki alan yazını taramasına dayalı bir yol. A, B ve C olmak üzere en az üç değişkeniniz olduğunu varsayalım ve bu değişkenler arasında medyatör ya da moderatör etkiler olduğunu varsayıyorsunuz. Bu tür hipotezler kuruyorsunuz ya da kuracaksınız. Şimdi bu modeli kurmadan önce alan yazında bu A, B ve C en az üç değişkeniniz olduğunu varsayarak konuşuyorum. Bu değişkenlerin korelasyonları diğer çalışmalarda ne çıkmış? Önce bunu bir bakmanızı öneririm. Yani A'nın B ile olan ilişkisi, B'nin C ile olan ilişkisi, A'nın C ile olan ilişkisi diğer çalışmalarda, önceki çalışmalarda en az orta düzeyde bir korelasyon vermediyse, bu bunların anlamlılık düzeyi e, hani çok e, gerçekten manidar değilse, istatistiksel olarak önemli değilse, sınırlardaysa burada bir yapısal eşitlik modeli kurmak hatalı bir yol olabilir. O nedenle bir aslında liste çıkarmanız sizin için en iyi yol olabilir. Yapılan çalışmaların listesini oluşturun. Bu çalışmalarda örneklem büyüklüklerini belirleyin. Korelasyon katsayılarını çıkarın. Bu korelasyon katsayılarının manidarlık düzeylerini de yanına yazın. İkinci olarak regresyon çalışmaları yapılmış olabilir bu değişkenlerle. Yani A, B ve C değişkenleri arasındaki yordayıcılık düzeyleriyle ilgili çalışmaları bulun, listesini çıkarın. A'nın B'yi açıklayıcılık düzeyi, B'nin C'yi, A'nın C'yi açıklayıcılık düzeyi, yani beta katsayıları ve bunların anlamlılık düzeylerine ilişkin mutlaka bir liste çıkarın. Eğer bu A, B ve C değişkenleri arasındaki korelasyonlar orta düzeyde değilse, bunlar birbirlerini yordamıyorsa ya da anlamlılık düzeyleri çok sıfıra yakın değilse o zaman buradan bir yapısal eşitlik model, modeli çıkmaz. Ee, orada bir yapısal eşitlik modeli kurmaya çalışmak hatalı bir yol olabilir. Size önerim e, ilk olarak bir, iyi bir alan yazın taraması yapmak. Eğer iyi bir alan yazın taraması yaptıysanız ve e, orta düzeyde korelasyonlar, açıklayıcılık düzeyleri, yani yordayıcılık, regresyon katsayıları da anlamlı çıktıysa o zaman hem e, araştırmada güçlü argümanlarla hipotezinizi desteklemiş olursunuz, e, hem de modeli daha doğru, daha anlamlı şekilde kurabilirsiniz. Birinci yol bu. İkinci yol, alan yazında daha önce bununla ilgili bir çalışma bulamadım. Yani çok e, olası değil, mutlaka birileri düşünmüş yapmıştır ama varsayıyorum bulamadım. E, ve ben aslında bu değişkenler arasında e, bir e, yapısal eşitlik modeli kurulabileceğine inanıyorum ama emin değilim. O zaman bir öncül çalışma yaparak başlamanızı öneririm. Mesela beş tane e, bağımsız değişken, hani gerçekten bağımlı değişkeninizi açıklayabilecek beş tane bağımsız değişkenin hiyerarşik bir regresyon modelini kurarak modele bir e, değişken eklendiğinde ya da çıkarıldığında Diğerlerinin beta katsayılarında bir farklılık oluyor mu olmuyor mu bunu incelemenizi öneririm. Çünkü hiyerarşik regresyonda e, modele mesela üç tane model kurduğunuzu ve üç modeli test ettiğinizi varsayalım. E, birinci modele ikinci modeldeki değişkenlerden biri eklendiğinde diğerlerinin beta katsayıları değişiyorsa, açıklayıcılık düzeyleri değişiyorsa, anlamlılık düzeyleri değişiyorsa orada e, medyatör ya da moderatör etkiler söz konusu olabilir. Hani durumdan duruma da değişebilir bu. Hani iki, ben yapısal eşitlik modeli çalışmadan önce eğer öncül çalışmalar yoksa, çok e, arka planımı, kuramsal arka planımı güçlendiremiyorsam bu tür bir regresyon çalışması, hiyerarşik bir regresyon modeliyle e, bu yapıyı bir test ederim öncesinde. Bunu da bir araştırmaya dönüştürebilirsiniz. Ya da önce regresyon modelini kurup arkasından yapısal eşitlik modelini kurup daha güçlü bir çalışmayla da e, araştırmanızı tamamlayabilirsiniz. Hani iki, bu iki yol aslında sizin modeli nasıl kuracağınız hakkında önemli bilgiler sağlayabilir. Sevgiler gönderiyorum.